Allah bizi yaratan kudret, Kur'an-ı Kerim'de aslında bize şunu demektedir. Unu verdim, yağı verdim, şekeri verdim ama helvayı sen yapacaksın diyor. Yani aklı verdim, size bütün nimetleri verdim ama siz artık bunları değerlendirip içinizdeki nefsinize karşı mücadele edip dünyayı ve ahiretinizi cennete çevirmeniz tamamen sizin elinizdedir diyor. Onun için Allah kendisi mutfakta yemeği yapmıyor. Malzemeyi bize veriyor, yemeği biz yapmamız gerekiyor. Ve bu değişmez ilahi kanundur, değişmez tabiat kanunlarıdır. Hiçbir şey bedavadan olmuyor, hiçbir şey gayretsiz, emeksiz, zahmetsiz olmuyor. Çok çalışmak gerekiyor, çok okumak gerekiyor ve Allah'ın bizden ne istediğini gerçekten öğrenmemiz gerekiyor. Bunu merak etmemiz gerekiyor baştan.